Sizin bu ClickBank vesaire işte satış kanalları, satış ünileriyle ilgili falan bilginiz olduğunu da biliyorum ben. Yani bu kadar zaten eğitim alıp bu kadar deneyim yaşayan kişinin bilgisi olmaması da pek mümkün değil. Biz bir son ürün daha çıkardık biliyorsunuz. Şu an bayilerimizle ilgili başladı bu ürün.
Evet.
Direkt Sales Funnel, yani direkt Fornium satış kanalı, satış hunisini. Bunu da toplantıya katıldınız, dinlediniz. Peki bununla ilgili fikirleriniz nedir? Funnel'la ilgili.
Evet, bu da çok önemli bir hizmet. Zaten yurt dışında da dediğiniz gibi sales funnel diye geçer, satış funnel, satış hunisi diye geçer. Burada da zaten sizin yapmış olduğunuz, bu vermiş olduğunuz hizmet aslında bizim daha daha profesyonel olarak bu işi yapmamızı sağlıyor. Hem burada markanın gücünü arkanızda hissediyorsunuz. İşte siz bayi olduğunuz zaman size fornium.com işte adını Nejat Kozan diye bir kendi senin sayfan oluyor. Yani burada direkt kendi firmanın gücünü arkanda hissediyorsun. Nejat Kozan bu Fornium'un bayisi. Onu oradan görmüş oluyoruz. Resmi bir şekilde resmi bir sayfan olmuş oluyor. Onun dışında zaten satış funnel'ında da kurduğunuzda da zaten tüm her şeyi otomatik olarak yapmışsınız. Orada toplantılara katılmak isteyen işte toplantıya katılım linki gidiyor. Direkt bana mesaj gönderme, mesaj size iletebiliyor. Siz onları oradan takip edebiliyorsunuz. Burada zaten tek bir satış funnel'ı zaten yani yurt dışında da bu şekildedir. Bir tane bir şey ürün satacaksınız. Atıyorum bir tane PDF satacaksınız. Başka bir PDF'ler genelde e-book diye işte geçer. Hani onunla ilgili bir satış funnel'ı kurulur. O satış funnel'ına da trafik çekilir. O da trafik nereden çekilir? İşte YouTube'dan çekersin veya işte reklam yaparsın, Facebook'tan çekersin ve benzeri. O sayfaya trafik çekerek oradan müşteri kazanırsın. Sizin yapmış olduğunuz, bize vermiş olduğunuz bir hizmet de aslında bunu sağlıyor. Bir satış funnel'ımız oldu şu an. Bu satış funnel'ında bizim yapacağımız tek şey trafik sağlamak. Bunu da işte ne yapacağız? Yapacağımız çalışmalarla dediğim gibi reklam vereceksin. YouTube reklamı, sosyal medya reklamı ve benzeri çalışmalarla oraya trafik çekip oradan müşteri bize gelecek. Müşterilerle sana daha sonra da iletişime geçip artık ne hizmet veriyorsan, ne satış yapıyorsan onun satışını gerçekleştireceksin. Hem profesyonel oldu, daha iyi oldu bizim açımızdan hem de işimizi de daha çok kolaylaştırdı diye düşünüyorum.
Hem de şirketin, markanın gücünü arkana almakta herhalde satışları arttıracaktır diye düşünüyorum ben de.
Evet, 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 aynen öyle.
Güven anlamında da onu sağlamakla ilgili.